otuz yaşında yok yirmi yaşlarında üç tane genç geldi bana. Diyorlar ki sen Bediüzzaman'ı, Said Nursi'yi zamanın müceddidi kabul ediyor musun? Yok. Etsem ne olur, etmesem ne olur? Etmezsen helaktesin. Sen biz Nurcuları müdafaa ettin diye biz vazife addettik, seni ikaz edelim. Helaktesin. Oğlum ayet mi var Bediüzzaman'ın aslı müceddidi olduğuna ki? Onu kabul etmemekle ben helak e, yetmiş üç fırka olacak ümmetim diye bir hadis duymadım mı? Duydum. yetmiş ikisi helakte, birisi Necat'ta fırkayı naciye duydun mu? Duydum. E o müceddidi tanıyanlardı. Bunu da sen uyduruyorsun. Anlatamadım heriflere. Şimdi madem Bediüzzaman açıldı sen sorarsın diye ben bir kitap getirdim.
Atatürk'le tartışması değil mi? Geçtiğimiz günlerde yapılan ee, filmde.
Evet, evet bunu da söyleyeyim, ondan sonra bir şiir okuyayım. Bak, onun beyannamesini ben altmış altı senesinde iki bin on birdeyiz. Beyannamesini harfiyen buraya aldım. Sarıklı Mücahitler isimli kitabıma. Mustafa Kemal'le münakaşalarını aldım. Bu filmde anlatılan doğru değil. Mustafa Kemal'le bayağı şiddetli münakaşa etmiştir. Şimdi hiç kimsenin, Nurcuların da bilmediği bir şey anlatayım. Biz Eskişehir askeri cezaevinde Hüsrev Altınbaşak'la bir odanın içinde dört ay beraber yattık. Dört ay. Ondan çok şey öğrendim. Ehli takva bir zat idi. Makamı cennet olsun. Şimdi onları söylemeyeceğim ama öyle bir adam ki ben iddianamesinde gördüm, savcı çıkarmış. Hüsrev öyle bir kahramandır ki diyor Said Nursi merhum. Risale-i Nur'da istediği tadilatı yapar. Bana bu münakaşayı anlattı ama ben bunu yazmıştım. O Risale de elimde, buraya koymuştum. Dedi ki bunun bir devamı var. Sana onu söyleyeyim dedi. Bu münakaşadan sonra karar verdi ki Mustafa Kemal'e hançerlesin. Bak bu Nurcular bile bilmez. Onun kemerinin arasında hançeri duruyordu. Ankara'ya da böyle gitti. Ulus'ta şimdiki heykelin olduğu yerde kendisi anlatmış Hüsrev Altınbaş'a. O da bana askeri cezaevinde hapiste anlattı. Hançer kucağında. Heykelin olduğu yerde yetişmiş arkadan, hançeri çekmiş. Vuracak arkadan. Haberi yok Mustafa Kemal'in. Daha öyle Atatürk Matatürk olmamış, putlaşmamış.
Diyor ki devrin kutbunu gördüm. Yapma dedi. Anladım ki bu ahir zaman fitnesidir. Vaki olacak. Ben aradan çıkayım, çekileyim. Doğuya gittim. Şimdi dikkatini dağıttın. Şeyin adını unuttum. Bir dağda bir mağara var. Oraya çekildi. Ondan sonra çıkarım bu tahribatı düzeltmek için. Kararıyla çekildi. Zerek Dağı eteğinde bir mağaraya çekildi. Şeyh Said isyanı olunca karışırsa iş büyür diye onu batıya hicret ettirdiler. Demek ki devrin kutbunu gördüm, yapma. Demek ki millet müstahak olmuş.